Son mesajım sana ama geleceğim bu gece sana. Trik oldu. Yalnız neden Burcu'nun bana gelmeyeceğini hissediyorum ama.
Bitmedi bu gece ya.
Watson Koray'a ne sormuş? Ben tavşanım. Kıtlarım seni.
Yeter artık be.
Bu gece yapar mısın bunu? Sen ister gece yaparım tavşanım. Vuhu. Aa!
Hayır, hayır.
Ay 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 ay. Koray kime sormuş?
Ha, enayi.
Sadullah abi.
Sallah abiye.
Ne olur yanlış bile tıklamamış ol.
Menkute oğlum gör, ölümü gör gelme.
Ölümü gör gel yazdı, ben ona gittim.
Ya ben yanlış tıkladım ama.
Aa!
Evet, çünkü ben de buraya tıklayacaktım.
Ya.
Lan ne oluyor? Herkes birbirini aldatıyor. Var ya öyle bir atlarım ki. Havuza yani. Salağa bak.
Aa! Ya! Aa, yok artık.
Buraya herkes herkese.
Ya bir tek Alp'le Arif yaparsa en son.
Aynen öyle bir şey çıkarsa ağlarım.
Ha şimdi saçmalama yani o kadar mesajı.
Arif gelecek orada.
Merhaba.
Geldi.
Merhaba. Sana doğru üfleyeceğim bak şimdi.
Abi bir mesaj atmış sadece.
Olmaz.
Burada ne olmuş? Özür dilerim Burcum mu? Puf puf. <laughs>
Serinle diye serinle.
<laughs>
Bak boynunu açtı zaten biraz.
Evet bu arada karakter boynunu açtı.
Kesinlikle.
Bu şerefsiz.
Neydi o şeyini göstermeyen ya?
Anne? Acaba çocuğu kim?
Allah kahretsin.
Koray olmasın?
Var.
Senle ciddi düşünüyordum ben Koray.
Ciddi düşünüyorum abi, ben zaten onun için geldim.
Oo.
Olur, meslek sahibi insan.
Boş rol.
Yani.
Değilmiş.
Hı.
Anneleri severim. Bu katili bırakmayıcı benim tadıma bak. Seni bir açık deniz gibi keşfetmek istiyorum. Beni bu gece emzirmek ister misin?
Mesaj attınız abi.
E troll oldu Arif bu Watson.
Yeni mi girdin? <laughs> Evet.
Evet.
Mumyaya bıçak işler merak ediyorum. En kötü bunda da iki tane belli olan rol.
Bunlar mesleki araştırmaya girmiş.
<laughs> Evet, merak gecesi oldu bu.
<laughs>
Ya.
Ya ne seri katili, ırz düşmanı kazandı ya.
Ana.
Sadullah abiyle
<laughs>
Hakikaten ya.
dört kere dateleyerek dört kalp kazandı Sadullah abiden ya.
Hayır. üç ya, üç dört değil.